Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pasta yapacağız. Mozaik pasta yapacağız. Şimdi açalım. Mis gibi. Annem de yardım edecek bugün. Bunu açamadım şunu. Açtım. Şimdi kıracağız. Hadi dur.
Sakin, sakin.
<laughs> Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar okul var gibiydi.
Başarım.
Başarım. Haydi gel oyunlar oynayalım. Pamuklardan hayvanlar kırklardan gibi. Arkadaşlar devam ediyoruz fıstığımızı ezmeye şöyle. Böyle kaslı kollarımla size ezeceğim. Arkadaşlar şurada kakao karışımı bir şey hazırladık. Şeker var, başka süt var, bir de puding.
Kakao.
Ha, kakao. Bence çok güzel kokmaya başladı. Şunu da göstereyim mi size anne? Göstereyim size. İşte arkadaşlar şöyle bisküviye bir tane yiyebilir miyim krema?
Tabii ki.
Teşekkür ederim kabul eder. Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz biz en kolay tariften yaptık. Bilmeyenler için bizim videomuzu da izleyebilirsiniz. Hatta izlerken çok eğlenceli olabilir videomuz. Neyse sizleri seviyorum canlarım. Böyle karıştırıyoruz.
Bir kısmını döktük değil mi zaten?
Evet bakın böyle, bir de şöyle yaptık. Böyle karıştırdık bakın. Burada efsane kokular başladı arkadaşlar. Burada oldu. Şimdi muzlarımızı keseceğiz. Sonra hadi pastası. Neyse arkadaşlar bizim zaten misafirimiz geldi.